Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı Uzay Kâşifi Gökay Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz yediden yüz on ikiye kadar yapacağız. bir. Bildiğiniz gezegenin isimleri nelerdir? Kısa cevabı sitemizde bulabilirsiniz. Uzun cevap. Gezegen, Güneş'in etrafında dolanan, kendine küresel bir biçim verecek kadar kütlesi olan, uydusu olan veya olmayan cisimlere denir. Güneş sisteminde sekiz gezegen olduğu kabul edilir. Bu gezegenlerin isimleri Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dur. iki. Satürn gezegeni hakkında neler biliyorsunuz? Cevap: Satürn gezegeni hakkında bildiklerim. bir. yedi tane halkaya sahiptir. iki. Halkalar buz veya kaya parçalarından meydana gelir. üç. Çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur. dört. Yoğun bir atmosferi vardır. beş. altmış iki tane uydusu vardır. altı. Güneş sistemindeki ikinci büyük gezegendir. yedi. Çıplak gözle dünya üzerinden seyredilebilir. Birinci etkinlik. Soru. Görselleri verilen kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazalım. Tahminimizi sözlük anlamlarıyla karşılaştıralım. Cevap. Kaşif kelimesi. Sözlük anlamı var olan ancak bilinmeyen bir şeyi bulan, ortaya çıkaran kimse bulucu. Tahminim bulucu. Yarım küre kelimesi. Sözlük anlamı. Yer veya gök kürenin ekvatorla bölünmüş iki yarısından her biri. Yarı küre. Tahminim ekvatorun yarı kısmı. Dinozor kelimesi. Sözlük anlamı. Dinozorlar takımından boyu yirmi metre kadar olabilen ilk çağlarda yaşamış, günümüze fosilleri kalmış bir sürüngen. Tahminim çok eski zamanlarda yaşamış hayvan türleri. İkinci etkinlik. Soru. Okuduğumuz metni ana hatlarıyla anlatalım. Bunun cevabını, cevabını Forum M E B sitemizde bulabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü etkinlik. Soru. Soruları metne göre cevaplayalım. bir. Gökay ile ailesi neye hazırlanıyor? Cevap. Gökay ve ailesi tatile gitmeye hazırlanıyor. iki. Yarı kürelerin kış aylarında daha karanlık ve soğuk olmasının sebebi nedir? Cevap. Yarı kürelerin kış aylarında daha karanlık ve soğuk olmasının sebebi güneş ışınlarının yatay gelmesidir. üç. Satürn halkaları nelerden oluşur? Cevap. Satürn halkaları incecik bir kum tanesi kadar küçük bir dinozor kadar büyük sayısız kaya ve buz parçalarından oluşur. dört. Dünyanın da Satürn gibi halkaları olsaydı neler yaşanırdı? Cevap. Dünyanın da Satürn gibi halkaları olsaydı kış ayları daha soğuk ve karanlık yaşanırdı.
Dördüncü etkinlik. Soru. Cümlelerdeki tırnak ile gösterilen yerlere doğru noktalama işaretlerini koyalım. Cevap. bir. Yaşasın. Virgül, bu ödev de bitti. iki. Aman dikkat. üç. Çok ilginç. beş. Ne olur, virgül, bana yardım edin. beş. Şimdi çok şaşırdım. Beşinci etkinlik. Soru. Tablodaki kelimelerin eş anlamlarını bulmaca yerleştirelim. Cevap. bir. Sebep, neden. iki. Deniz, derya. üç. Yıl, sene. dört. Soru, sual. beş. Doğa, tabiat. Altıncı etkinlik. Soru. Dünyadaki su kaynaklarımız bir gün tükenirse hangi zorluklarla karşılaşırız? Bunun için ne gibi önlemler almalıyız? Cevap. Dünyadaki su kaynaklarımız bir gün tükenirse bizim de diğer canlıları da yaşamı tehlikeye girer. Su insanlar için önemli olduğu gibi bitki ve hayvanların yaşaması, doğanın normal döngüsünde olması için bile olmazsa olmazımızdır. Su hayattır. Dünyadaki su kaynaklarımız bir gün tükenirse salgın hastalıklar artar, canlılar hızla yok olacağı için dünyanın sonu gelir. Yedinci etkinlik. Soru. Ali ile Ayşe deniz kirliliği ile ilgili neler söylemiş olabilir? Konuşma balonlarına uygun cümleleri yazalım. Cevap. Ali. İnsanlar neden denize attıklarını atıyor, at, atıklarını atıyor? Anlamıyorum. Hem denizi kirletiyor hem de canlılara zarar veriyorlar. Baksana olan ba- ölen balıklar olmuş. Ayşe, haklısın. Bu gerçekten o kadar üzücü ve utanç verici ki. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bize sorduğunuz için forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.